Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaat-i Müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuyacağımız bölüm ölü adına sadaka vermek ve ölüye dua etmek bölümü. Şimdi bir ayeti kerime okuyup ondan sonra inşallah hadis-i şeriflere geçmiş olacağız. Okuyacağımız ayeti kerime Haşr suresi 10. ayeti kerime. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri şöyle buyuruyor. Estaizu. Vellezîne câ'û min ba'dihim yegûlûne rabbena gfir lenâ ve li ihvâninellezîne sebegûnâ bil îmân. Sadakallâhul azîm. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurur. Vellezîne câ'û min ba'dihim, onların arkasından gelenler, yani ölmüş olan kişiler var. Artık onların nesilleri, arkasından gelen diğer Müslümanlar ölmüş olan kardeşleri içinde onlar şöyle dua ederler. Yegulûne Rabbena gfir lena. Ey Rabbimiz bizleri bağışla, mağfiret eyle. Ve li ihvaninellezîne sebegûne bil iman. Ve bizden önce de imanla göç edenleri de bağışla.
Elhamdülillah. Şimdi ne güzel bir dua. Ya Rabbi bizi bağışla, bizi arındır, bizi tertemiz et. İmanla bizden önce ahirete irtihal etmiş olan kardeşlerimize de bağışla. Demek ki Müslümanların dualarının özelliklerinden birisi de hem kendisine dua edecek hem de geçmişlerimize, ehli imana, merhum ve merhumelere de böyle dua etmiş olacağız. Şimdi bu ayeti kerime Haşr suresinin bir kısmı, bu Haşr suresi 10. ayetin bir kısmı, tamamı da şöyle ifade edelim, tamamını bir okumuş olalım. Mealen, onların arkasından gelenler şöyle dua ederler. Rabbimiz bizi ve bizden önce gelip geçmiş mümin kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı bir kin bırakma. Rabbimiz şüphesiz ki sen çok şefkatli ve çok merhametlisin. Şimdi ne güzel bir dua. Geçmişlerimize bir rahmet duası ediyoruz. Bir de hayatta kalan bütün Müslümanlar için kalbimizde zerre kadar bir kin bırakma duası var. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi dua ehli, ibadet ehli olan kullarından eylesin. Demek ki bağışlanma dilemek, affedilme dilemek bu Müslümanın özelliğidir. Buna bizim ihtiyacımız var. Ölmüşlerimize de dua ederken böyle dua edeceğiz. Allah'ım bizi bağışla, Allah'ım bizi affet, Allah'ım bizi arındır. Allah'ım bizden önce imanlı göçen, imanlı bir şekilde ahirete gitmiş olan o mümin kullarını da onları da bağışla, onları da affet, onları da mağfiret eyle diye böyle dua etmiş olacağız. Kimler için? İman ehli için. İmansız için dua edilir mi? Edilmez. Çünkü ona dua edebilmemiz için önce bir iman sahibi olması lazım. Dolayısıyla imansız olan bir kimsenin bağışlanmasını dilemek bu caiz değildir, doğru değildir. O zaten kabul de olunmaz. Onlara dua da edilmez. Ancak hayatta olan imansızlar için, mümin olmayan kişiler için Allah onlara hidayet versin diye onların iman ehli olması için dua edilir ve dua da etmeliyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bütün Müslümanlar için, hayatta olan bütün Müslümanlar için dua eden ve ölmüş olan kardeşlerimize de en güzel bir şekilde duada bulunan kullarından eylesin. Şimdi birinci okuyacağımız hadisi şerifimiz Ayşe annemiz tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi. Dedi ki ya Resulallah, benim annem vefat etti. Şayet O vefat etmeden önce konuşsaydı, konuşabilseydi, bir vasiyet yazsaydı bana sadaka vermemi söylerdi, sadaka verilmesini isterdi. Ancak o böyle konuşamadı, vefat etti. Peki ben onun adına böyle bir sadakalar vermiş olsam bu olur mu? Bunun sevabını, mükafatını alır mıyım? Bu yerine geçer mi diye sordu. Sevabı da anneme ulaşır mı diye Efendimiz evet buyurdular. Demek ki burada neyi görüyoruz? Kişinin annesine olan sevgisini, muhabbetini, annesi vefat etmiş ama ona bir şeyler yapmak istiyor. Annesine sevaplar göndermek istiyor. Şayet konuşsaydı diyor, ölmeden önce bir vasiyette bulunmuş olsaydı sadaka vermemizi, sadaka verilmesini isterdi. Ben şimdi versem sevabı ona ulaşır mı diye Efendimiz evet buyurdular. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Ölmüş olan annemiz için, babamız için sadakalar vereceğiz. Ölmüş olan yakınlarımız, sevdiklerimiz için sadakalar vereceğiz. Ölmüş olan bütün ahbaplarımız, dostlarımız için, kardeşlerimiz için elimizden geldiği kadar onlar adına sadaka vereceğiz. Ne olur verdiğimiz zaman onlara da bir katkıda bulunmuş olur, sevap olmuş olur. Günahlarının bağışlanmasına vesile olur. Peki hocam biz ne olacağız? Hiçbir şey olmayacağız. Biz onlar adına verdiğimiz zaman da bizim <laughs> sevabımızdan bir şey eksiltilmiyor elhamdülillah. Böyle yüce bir Rabbimiz var. Hani işte Ramazan ayı yaklaşıyor. Rabbimizi inşallah sıhhat afiyetle cümlemizi Ramazan-ı Şerif'e ulaşan kullarından eylesin. Hani Ramazan'da sık duyduğumuz hadis-i şeriflerden birisi, bir mümin bir mümine iftar ettirirse, bu velev ki bir yudum su bile olsa, bir bardak su bile, bir tane hurma bile, bir süt bile olmuş olsa, böyle bir iftar açtırırsa ona, bir iftar ettirirse Allahu Teala oruçlunun sevaplarından ona verir. Aynı oruç tutmuş gibi ona sevap verir. Oruçlunun sevabından da bir şey eksiltilmez. Elhamdülillah, ne kadar güzel. Şimdi burada da böyle. Biz annemiz adımıza bir sadaka verdik. Ne yaptık? Camiye katkıda bulunduk. Efendim caminin lojmanı eskiydi, camiyi inşa ettik mesela. Ne olur? Annemize onun sevabı gider. Hem de nasıl bir sevabı gider? Böyle devamlı olan bir sevap gider. Şimdi bir verdik, yiyecek verdik birisine, içecek verdik, yedi içti, annemize sevaba gider. Fakat böyle kalıcı cami gibi, efendim Kur'an kursu gibi, okul gibi, çeşme gibi, yol gibi böyle kalıcı olan, devamlı olan bu tür hizmetlerde, sadakalarda annemizin adeta sevapları böyle sürekli akış halinde annemize akar, babamıza akar. Biz öldüğümüz zaman bize de akar o sevap. Yani sadece bir yerde kalmıyor. Annemizin adına yaptık, o sadece sevap ona gider, bize yok değil. Bize de Allah'ın izniyle gider. Şimdi şununla bitirmiş olalım.
Hepimizin mana itibariyle bildiği bir hadis-i şerif ama gerçekten hayatımızdan hiç çıkarmamamız gereken bir hadis-i şerif. Niye? Çünkü bu hadis-i şerifte çok önemli bir hususa dikkat çekiliyor. O da nedir? Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki İzâ mâtel insanu in gada'a ameluhu. İnsanoğlu ölür ve amel defteri kapanır. İlla min selâsin. Ancak üç kişi vardır ki bu üç kişinin amel defteri kapanmaz. Şimdi kişi öldü. Ölünce ne olur? Melekler yazma işlemlerini bırakırlar. Bitti artık. Kişi ruhunu teslim etti. Artık kabre girdi. Orada toprak atıldı. Ne oldu? Belli bir zaman geçti. Etleri çürüdü, toprak oldu. Kemikleri çürüdü. Artık esamesi okunmuyor. Bitti. Fakat amel defteri bedeni un ufak olmasına rağmen amel defteri kapanmayan üç kişi vardır. Kimmiş onlar? Sadakatin cariyetin. Devamlı olan bir sadaka. Sadakayı cariye. Şimdi akan bir sadaka. İşte camiye bir tuğla aldık örnek olarak. Efendim halısına yardım ettik. Efendim ses sistemine yardım ettik. Efendim penceresine, ısıtmasına vesaire. Yani eğitimine, her şeye. Böyle küçük de bir yardım etmiş olsak, burada bu hizmetler devam ettiği müddetçe bizim Allah'ın izniyle amel defterimiz açık kalıyor, kapanmıyor. Bu büyük bir nimet. Bu muazzam bir nimet. Sadakayı cari. Köyümüzde bir çeşme yapılacaktı diyelim. Oraya katkıda bulunduk. Okuldu, yoldu. İşte bu tür efendim hastaneydi vesaire falan. Bu tür devamlı olan hizmetlerde kişi küçük de olsa bir katkıda bulunsa öldüğü zaman amel defteri kapanmıyor. Elhamdülillah. Bu büyük bir nimet. Dolayısıyla sadakayı cariyemizi çoğaltmamız lazım. Annemize yaptığımız, annemiz adına, babamız adına yaptığımız her bir hayır da bu şekildedir. Sonra ev ilmin yuntefa'u bihi, bir de kendisinden istifade edilen ilim. İşte diyelim vaaz ettik, kitap yazdık, efendim internette videolar yayınlandık, vaaz videoları, konferanslar verdik. Bütün bunlar hepsi nesilden nesile ulaştığı müddetçe onu yapanların amel defteri kapanmaz. Mesela sizlerden birisi kahvede oturuyorsunuz. Birisine dediniz ki ya bak Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de namaz kılmamızı emrediyor. Bak bu içki kumar haramdır, günahtır. Ahirete böyle gitme, tevbe et, bırak bu işi. Ya da namaza başla gibi böyle hayırlı nasihatlerde bulunduğunuz zaman onu bir kimse dinlerse, onu yaparsa, sizin vesilenizle namaz kılarsa, içkiyi bırakırsa, siz ölmüş olsanız bile o kimsenin o içkiyi bıraktığı müddetçe ya da namazı kıldığı müddetçe size de aynı sevap yazılıyor. O kişi de başkasına bunu anlatırsa, diyelim ki 10 asır diye bu devam etti diyelim. 10 asır böyle devamlı amel defterine sevaplar geliyor. Yani bu da nedir? Allah'ın sonsuz rahmeti, şefkati, merhameti. Elhamdülillah. Dolayısıyla iyi bildiğimiz, doğru bildiğimiz ayet olsun, hadis olsun, dini bilgi olsun, peygamberimizin ahlakı olsun, iyi şeyleri böyle birbirimize anlatmalıyız. Sonuncusu da şöyle, evveledin salihin yed'û leh.
Salih bir evlat annesi babası için dua eder. Yani salih olmuş, edepli olmuş, terbiyeli olmuş. Onu annesi babası böyle vatanını milletini seven, dinini bilen, peygamberini tanıyan, iman ehli birisi olarak yetiştirdi. Anne babası ölmüş olsa bile o devam ediyor. Ahlaklı, edepli, terbiyeli, kul hakkına riayet ediyor. Herkese saygılı, böyle Allah'ın emirlerini yerine getiriyor. Bu sefer o çocuk dua ettiği müddetçe, namaz kıldığı müddetçe, hayırlı bereketli işler yapmış olduğu müddetçe, helala harama dikkat ettiği müddetçe bütün bu yaptıklarından dolayı anne babasının kemikleri çürümüş olsa bile onun amel defteri kapanmıyor. Sevap akışı sürekli devam ediyor. Elhamdülillah. O çocuğu da çocuklarına, o da çocuklarına, torunlarına kıyamete kadar böyle hayırlı bir nesil olduğu zaman kıyamete kadar amel defteri kapanmaz. Elhamdülillah. Ölünce demek ki sevaplarımız kapanır biter gibi görülüyor. Ancak bu üç husus amel defterimizi kapatmıyor. Bunu fırsatı değerlendirmek lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel fırsatları en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Rabbimiz sadakayı cariyede yarışanlardan eylesin. Rabbimiz ilim irfanda yarışanlardan eylesin. Rabbimiz evlatlarımızı, ümmeti Muhammed'in çocuklarını, vatanımızı, milletimizin çocuklarını İslam terbiyesiyle yetiştirmede yarışan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizin amel defterini kıyamete kadar açık olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu vatanımızı, milletimizi her türlü kötülüklerden, afetlerden, belalardan, terörlerden, anarşilerden korusun, muhafaza eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten şehitlerimizin ruhu için, hasreten vatanımızın, milletimizin selameti için, hasreten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.